O arıyor.
Kapat o telefonu Emine. Sen söyleyeceğini söyledin, tamam.
Sakın cevap verme. Burnu sürtülsün biraz.
Peki Haluk Bey, kapıyorum.
Açmıyor oğlum.
Sorun ne abi?
Şımarıyor. Dur bir de evden arayayım.
Ben bakayım Haluk Bey, kesin odur. Mor Çatı Kadın Sığınma Ev, buyurun.
Sana 10 dakika müsaade Emine. Hemen çıkıp eve gelmezsen bacaklarını kırarım.
Var vallahi yenge. Şakası yok bu işin. Şu anda zor tutuyorum kendisini.
Kırarım dedim.
Kolaysa gel kır da bacaklarımı göreyim. Haluk Bey varken zor kırarsın sen benim bacaklarımı.
Aa, bacaklarını kırarım falan diyor. Delirdi bu adam.
Erkekse gelsin kırsın. Versene telefonu.
Haluk Bey falan dinlemem ben. O kim oluyor? Oraya gelirsen var ya, Feriştah gelse elimden alamaz seni.
Hüseyin abimin tepesine attırma yenge. Haluk Bey gibi 10 tanesi gelse fark etmez.
Haluk Bey'e saygım sonsuz kızım. Şimdiye kadar bir saygısızlık yapmadım kendisine. Ama karı koca arasına girecekse külahları değişiriz. Çok fena yaparım onu.
Öyle mi diyorsun Hüseyin Efendi? Hadi gel buraya. Hem Emine'nin bacaklarını kır hem de beni fena yap. Hadi seni bekliyorum.
Yok Haluk abi. Ben öyle bir şey demek istemedim.
Kes sesini, kes, kes! Seninle sonra görüşeceğiz.
Hoş geldin Kemal amca.
Hoş bulduk Emine. Nasılsın?
Hiç iyi değilim Kemal amca. Hüseyin bana vurmaya kalktı.
Ne? Vurmaya mı kalktın?
Şeytan diyor ki ağzını burnunu kır. Ama Haluk abinin hatırı var oğlum.
Haluk abinin hatırı var.
Telefonda yalvardı bana Şükrü. Kulun kurbanın olayım dedi. Lütfen benim hatırıma barışın dedi.
Böyle daha iyi be abi.
Nasıl iyi Şükrü?
Bırak kalsın yenge orada. Hem sen de kafayı dinlersin biraz.
Bakıyorum da yenge ambargo koymuş Hüseyin ha?
Bana bak Yakup. Hadi git ya. Zaten asabım bozuk.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.